Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda bir linke tıklayacağım ve oyuna henüz gelmeyen Melek Max kostümünü ücretsiz bir şekilde alacağım. Aynı zamanda video içerisinde daha bir sürü de ücretsiz ödül toplayacağım ve yine aynı şekilde videonun içerisinde arkadaşlar bir sürü de çekiliş haberim olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmazsınız diyelim ve bu tarzda videoların da devam için bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone olmayı unutmayın dedikten sonra hemen videomuza geçelim. Evet, oyunu da açtım arkadaşlar çünkü buradan başlatıyorum oyunun. Nedeni ise bildiğiniz gibi oyuna yeni güncelleme geldi. Onları da sizlerle beraber bir deneyimlemek istedim. Bir sürü de ücretsiz ödül toplayacağız. Korkunç Öyküler sezonu sona erdi diyor. Bakın burada küçük kupa kutusu açabildiğimi söylüyor arkadaşlar ve Brawl Pass'ten de bir şeylerimiz var. Şu an bunu izledemeyeceğim. Şuradan hemen e, kupa sezonu sıfırlandığı için arkadaşlar bin kupanın üzerinde herhangi bir karakterim yoktu. Yani o yüzden de kupa toplayamadım. O yüzden en küçük kutuyu açıyorum ve buradan ender kostüm Kenji'ye kostüm geliyor abi. Meyve Samurai Kenji. Bir sürü ücretsiz ödül toplayacağız. Siz bu arada kupa sezonu sıfırlanmasıyla beraber hangi kupa kutusunu açtınız? Ücretsiz bir şekilde yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım kim hangi kupa kutusunu açmış abi. Ve aldıkları bunlarmış. otuz birinci sezon ödülleri diyor. Hemen topla diyelim ve buradan da bin dokuz yüz kredi topladık ve arkadaşlar bu krediyi topladığımız için de gördüğünüz gibi yeni gizemli karakterimiz Juju da gelmiş oldu abi. Şunu da hemen laps diye bir haydi diye toplayalım abi ve görmüş olduğunuz gibi şu an lobiye de gelmiş olduk. Şimdi burada da dükkan kısmına girmek istiyorum ve dükkan kısmında da arkadaşlar şu şekilde iki tane ücretsiz star hediyemiz var. Bir tanesi melek star hediyesini ücretsiz açabiliyoruz. Hemen bunu bir açalım bakalım içinden ne geliyor ve yüz altın geldi abi görmüş olduğunuz gibi. Buradan bu ücretsiz açtıktan sonra bir de şeytan star hediyesini ücretsiz açabiliyoruz. Zaten dünkü videomda bunları ücretsiz açabileceğinizden haberler, e, haber etmiştim sizlere arkadaşlar ve buradan ne geldi hocam? Buradan da yüz kredi geldi gördüğünüz gibi ve şu an bir özelliğimiz, bir yeteneğimiz açıldı arkadaşlar. Kaos yeteneği ve bunu da seç diyelim ve gördüğünüz gibi kitapta da bu seçildi arkadaşlar. Güzel. Ben şimdi linke tıklayıp ücretsiz kostümü de almadan önce dünkü videoda ortaya bir iddia atmıştım bildiğiniz gibi ve o videoyu beş bin like geldiği takdirde bugünkü videoda Brawl Pass Plus çekilişini yapacağımın sözünü vermiştim. O videoyu tam olarak beş bin like gelmedi. Şu an ekranda görüyorsunuz. Ancak arkadaşlar beş bin like'a bayağı bir yakındı ve video hatta trende girdi. Destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. O yüzden de abi ben de sözümü tutup bugün Brawl Pass Plus çekilişini sizlere yapmak istedim ve benden Brawl Pass Plus'ı kazanmak için yapmanız gerekenler oldukça basit. Öncelikle dükkanın en sağından içerik özel destek bölümünden ustayı desteklerinden yapmanız gerekiyor ve ikinci olarak kanala abone olmanız gerekiyor ve üçüncü olarak da bu videoya like atmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu üç şartı yerine getirenlere Brawl Pass Plus vereceğim ve tabii ki de kazanan kişiye de ulaşmam için videonun yorumlar kısmına da Instagram kullanıcı adlarınızı yazmayı unutmayın diyelim ve ayrıca çekiliş sonuçlarını da önümüzdeki videolarda sizlere göstermiş olurum arkadaşlar. Videoları takip ederek çekiliş kimin kazandığını öğrenebilirsiniz abi, bunu da söyleyeyim. Evet, videoyu devam etmeden önce çok işinize yarayabileceğini düşündüğüm bir duyurum da var arkadaşlar ve bugün saat altı buçukta bir canlı yayında olacağım ve o canlı yayında Samsung Galaxy Brawl Stars kapı sunacağım ve bu turnuvaya katılan oyuncular ekranda da gördüğünüz gibi bir sürü ödülün sahibi olurken siz eğer ki turnuvaya katılamamış olsanız bile sadece bu akşam altı buçukta açacağım canlı yayına gelerek de bir sürü elmas çekilişine katılabileceksiniz arkadaşlar. O yüzden hepinize elmas kazanmak için altı buçuktaki yayına mutlaka bekliyorum diyeyim. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra videomuzu hızlı bir şekilde devam edelim. E hazır abi sizlere de Brawl Pass Plus çekilişini yapmışken kendime de bir Brawl Pass Plus almadan olmazdı. Şuradan hemen Brawl Pass Plus'ımı alacağım ve evet şu an arkadaşlar ödeme başarılı oldu demesi lazım. Evet, artık hazırsınız diyor ve Brawl Pass Plus'ımız da geldi. otuz ikinci sezonumuz Melekler Şeytanlara Karşı sezonunun Brawl Pass'ini de aldık arkadaşlar. Zaten çekilişinde az önce yapmıştık. Güzel oldu. Gayet hoş oldu artık burası da. Ve hemen yine linke tıklayıp ödülümü almadan da önce arkadaşlar yeni karakterimizi az önce çıkartmıştık. Juju'yu şimdi maxlamak istiyorum sizlerle beraber. Şöyle hızlı bir şekilde on bir level yaptık. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yine aksesuarlarını alalım. Bir tanesi Voodoo çocuğu diyor. Juju'nun temel saldırısı üç elementin gücüne de sahip olur ve diğeri de Juju üzerinde durduğu zemine göre geçici bir güçlendirme kazanır. Toprakta alan hasarını azaltma, çimende görünmezlik, suda falan filan. Yani burada hangisi daha iyi bilmiyorum arkadaşlar açıkçası ama şu daha böyle havalı geldi. Tabi sonradan değiştirilebilir. Juju'nun sağlığı böyle birazcık düşük bir karakter arkadaşlar. O yüzden bence kalkan kesinlikle lazım abi. Kalkanı direkt ben aldım. Yıldız güçlerinden de korunmalı tılsım diyor. Gris Gris çağrıldığında koruyucu bir kalkanla gelir ve diğeri de Gris Gris'in saldırısı artık düşmanı bir buçuk saniye yavaşlatır diyor. Bu Gris Gris dediği de attığı ultisi arkadaşlar. Yani hangisi daha mantıklı olur bilmiyorum ama şu birazcık daha yavaşlatma olayı bana cazip geldi açıkçası ama sonradan tabii yine değiştirilebilir. Buradan da abi dediğim gibi ben burada hasar eşyası tabii alacağım ve arkadaşlar Juju'yu da bu şekilde max oğlu max bir hale getirmiş olduk abi gördüğünüz üzere. Hatta bir de linke tıklamadan Juju'yu da denemek istiyorum arkadaşlar. Bir de ücretsiz bir şey açacağım. O yüzden de bir maça girdim. Ücretsiz de bir e, şey orada şeytan Starry açacağım. Bu arada şeytan çıktı yani yapacak bir şey yok. Size ne çıktı ilk günden onu da yazın abi. Sonrasında da linke tıklayıp ücretsiz kostümümüzü alacağız arkadaşlar. Şu maçı hemen bir yapalım. Bakalım bir e, şeyi de açalım, ücretsiz bir şeyi açalım. Bu arada atıcı bir karakter. Ben beğendim arkadaşlar karakteri, onu söyleyeyim. Ben bir zaten denemiştim bunu. Sizlere göstermiştim. E, şöyle tatlış bir karakter arkadaşlar. Değişik değişik özellikleri var. Oğlum ne yapıyorsun? Aa kör, ol, kör, ol, kör olursun, kör olursun, kör olursun. Aman hocam verin topu, verin topu. Oğlum gol at bak, boş kale. Dani hadi Dani, adamsın Dani. Oğlum o Stu ne yaptı ya? Berbat gibi oynadı yani. Adı da harbiden hak ediyor. Bunun ultisi ne işe yarıyordu? Harbiden çoğu şeyi unuttum. Ha, ultimizde şeyi bırakıyorduk, okey. Bir buçuk saniyeliğine yavaşlatıyor arkadaşlar.
Asian magic.
Ve bizimle birlikte falan geliyor baksana. Oha çok iyi. Gel koçum. Benden fazla canım var lan, helal olsun sana. Şöyle bir aksesuarım varmış. Evet güzel. Değişik değişik özellikler kazanıyorum. Bakın arkadaş, arkadaşlar yanımda böyle sarı bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Güzel. Baksana bizimki daha ölmedi bile. İnanılmaz. Karakter güzel ya arkadaşlar. Karakter bayağı güçlü. Direktmen bin kupaya falan rahatlıkla kasılabilecek bir karakter gibi duruyor. beş kill almışız zaten. Hemen abi buradan da ücretsiz bir şunu açalım ama çok hızlı açıldığı için de bir şey vermiyor. Ne kadar uzun basarsanız arkadaşlar, daha doğrusu ne kadar geç açılırsa o kadar fazla içerisinden ödül veriyor. O bilgiyi de vereyim bu yeni Starry Days'i türleri efendim. Ve zaten burayı da göstermiştim. Buradan özellikleri falan topluyorsunuz bu kitaplar arkadaşlar. Bunları da gösterdikten sonra şimdi sıra geldi. İstiyorsanız gelin linkimize tıklayalım ve ücretsiz Melek Max kostümünü bir alalım. Yani gördüğünüz gibi Melek Max kostümünü ücretsiz veren link de abi karşımda ve az sonra bu linke tıklayıp oyunun içerisinden Melek Max kostümünü alacağım ancak şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Bu link abi tek kullanımlık bir link, yani ben bu linke az sonra tıklayıp kostümü aldığımda bu link bir daha kullanılamayacak. Gönül ister ki herkese ücretsiz linkler olsun ancak arkadaşlar dediğim gibi bu tek kullanımlık bir link ve o yüzden yorumlara vesaire bu linki sabitleyemeyeceğim. Ki zaten herkese ücretsiz olunca arkadaşlar başta ben herkese ücretsiz link diye yazıyorum.
Ama şöyle bir olay var. Bu linkler elimde daha bayağı bir var arkadaşlar ve bu Melek Max kostüm veren linklerden de sizlere de veriyorum ve bunun çekilişini yapıyorum. Kanalda zaten çekiliş devam ediyordu ancak bu videoda da çekilişe yine katılabilirsiniz Melek Max kostümünün. Ve tek yapmanız gereken yine dükkanın en sağından ustayı destekleyip kanala abone olmak ve videoya like atmanız arkadaşlar. Ve tabii ki de çekiliş kazananlarına ulaşabilmem için videonun yorumlar kısmına da Instagram kullanıcı adlarınızı yazmayı unutmayın diyelim ve Melek Max kostümü çekilişinden de bahsettikten sonra artık linke tıklayıp kostümümüzü bir alalım arkadaşlar. Hemen linke tıkladım abi ve gördüğünüz gibi şu an beni gördüğünüz gibi bir sayfaya yönlendirdi. Ödülünü al diyeceğim ve arkadaşlar buradan aç diyerekten artık hesabıma girip abi ödülümü alma vakti. Şu an bakalım Melek Max kostümünü herkesten önce alacağım bu arada. Ya daha gelmesine bayağı bir var ve arkadaşlar herkesten önce ödülümü al diyeceğim ve Melek Max kostümünü döndürüyorum. Çok tatlı bir kostüm. Destansı bir kostüm arkadaşlar. Melekler Şeytanlara Karşı sezonunun kostümü. Melek Max kostümü ve ne oldu lan? Oğlum Melek Max bende vardı, ne oldu? Kafayı yedi oyun. Max de beraber verdi bu arada. Ücretsiz karakter de verdi de o nasıl oldu lan? Neyse yanına verilenler de bunlarmış da bende Max zaten vardı hocam. Nasıl oldu o iş? Ya olan karakterim bir daha geldi arkadaşlar. Çok garip bir şey oldu. Ya ücretsiz karakter de verdi. Ücretsiz karakter ve kostüm veren link oldu arkadaşlar. Hatta ücretsiz karakteri şöyle verdi. Bende Max varken Max verdi bir daha. İki tane Max'im mi oldu lan benim? Ne oldu? Şöyle Max'i bir arayalım arkadaşlar. İki tane Max'im oldu yani. İlginç. Hani bende zaten Max vardı hocam. Bakın dokuz yüz kupa yani. Hatta bilmiyorum yani neden böyle oldu. Evet, bu yarışma vesaire var arkadaşlar. Daha çok böyle şey kazanmanız için, Melek ve Şeytan Star Hediyesi kazanmanız için bu yarışmada üç günde bir düzenlenecek ve size belli bir sayıda bilet verecek. beş tane bilet veriyor ve ne kadar maç kazanırsanız o kadar daha fazla Şeytan ve Melek Star Hediyesini toplayabileceksiniz. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlar, onu söyleyeyim ve hemen şuradan isterseniz bendeki Max kostümlerini hatta şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Şöyle bendeki Max kostümlerine bakın abi. Tüm Max kostümleri bende var ve en iyisi kesinlikle Melek Max kostümü arkadaşlar. Şuradan da rozetlerini seçelim. Yani hangisinin yerine, bunun yerine de Melek Max kostümünün rozetini koyabilirim. Şunun yerine de şunu koyabilirim. Tamam, on numara beş yıldız oldu. Şöyle seç diyelim. Ve hatta şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi hediye çeki başarılı alındı diyor bir dakika on sekiz saniye önce. Bu şekilde de duruyor. Ücretsiz kostüm veren linkimize tıkladık. Hatta ücretsiz karakter bile verdi yani, inanılmaz. Neyse hemen bu kostümü de arkadaşlar bir tane denemek istiyorum. Bir kere denemek istiyorum. Bakalım nasıl bir kostümmüş, onu da bir görün. Evet hocam, maça da girdik. Karşımızda şöyle bir üçlü. Neler yapacağız göreceğiz hocam. Neler yapacağız göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar bugün saat altı buçuktaki yayın hepinize bekliyorum. Bir sürü elmas kazanabileceğiniz bir yayın olacak. Destansı bir kostüm arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Atış efektlerini görüyorsunuz. Çok tatlı atış efektleri var. Dış görünüşü güzel. Gerçekten güzel. E, bu sezonun aşamalı kostümü bu arada arkadaşlar Lily. Melek Lily kostümü bu sezonun aşamalı kostümü abi. Onu da bilmeyenlerinize söyleyeyim. Hayır hayır, gol yemeyelim. Ama o da düştü. Güzel güzel, git oğlum git oğlum git oğlum. Yalnız oynuyoruz arkadaşlar ya. Gerçekten oynuyorum ya. Onu da söyleyeyim de. Sonra şey olmasın. Şşş, ne vuruyorsun lan? Dur bekle oğlum, bekle bekle bekle. Gelsenize oğlum, ne yapıyorsunuz? Yani Edgar'a bakar mısın? Ultisini falan da gördünüz arkadaşlar. Bence on numara bir kostüm yani. Şöyle rozetine de basalım. Ama bizimkiler yenilecek ya. Bunların yüzünden yenileceğiz arkadaşlar. Öyle geliyor. Tek başıma ne yapabilirim bilmiyorum ya.
Yani orada yine canlarını bayağı az bıraktım. Edgar'ı görüyorsunuz değil mi? Oynamıyor bak. Edgar oynasana yavrucuğum. Abi inanılmaz ya. Tomar. Tomarlar her yerde tomar ya arkadaşlar. Baksana. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Hayır. Biz birisi söylesin de ki şunu yapabilirdin desin. Ben de onu yapayım arkadaşlar ya. Nerede lan o? Abi onu alacak şimdi. Bak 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 bak. Oğlum alsana, vursana şuna. Ben tek başıma ne yapayım daha? Aa belim ağrıdı ya. Ama yeter arkadaşlar. Belim ağrıdı. Yemin ediyorum belim ağrıdı ya. Yeter. Yeter da yeter ya. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum. Edgar'a bakar mısın? Bari Dynamike al oğlum ya. Çok iyisin, çok iyisin.
Why is everyone so slow?
Çok iyisin moruk. Hadi be Edgar be. Hadi be oğlum be. Hadi be. Topu getir, topu getir, topu getir. Edgar hadi be, bir şeyler yap be. Vallahi tek başımıza oynuyoruz Edgar. Gözünü seveyim ya. Yani kötü attı, güzel, o da düştü. Güzel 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 güzel.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Hadi ama tek başımıza ne yapalım, hadi hadi.
Slam, pow, zap, sizzle!
Lan oğlum ne yapıyorsun, hadi sene. Abi kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Aa! Yenileceğiz abi, hak ettik yani ama kostümü bayağı bir denedim arkadaşlar. Daha ne yapayım? Baksanıza, bak bak hareketlere bak, bak bak kafayı yersin ya. Kafayı yersin ya. Abi tek başıma bu kadar iyi oynadığım Max hayatımda hatırlamıyorum ya. Vallahi yoruldum artık oynayaraktan. Hadi gol. Vallahi girmedi. Hadi attın oğlum. Attın oğlum ya. Var ya körlerle oynadık ya resmen. İnanılmaz belim ağrıdı. Belim çıkıyor. Yemin ediyorum belim çıkıyor. sekize bir. Adama bak, beşe yedi falan oynamışlar ya. Ama kostümün hakkını verdik arkadaşlar. Kostümün hakkını verdik. Oynadık yani orada kostümle. Tamam, videoyu da burada noktalandıracağım. Ücretsiz ücretsiz aldık ama kostümün de hakkını verdik. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Video içerisinde bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. İnanılmaz dolu bir video oldu. Dediğim gibi akşam altı buçuktaki yayına da hepinizi bekliyorum. Bir sürü ücretsiz elmas kazanabileceksiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars videoları görüşecek. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın ve bay bay.